Şimdi Bahriyelilere hitap ederken Erdoğan'ın tavrı gerçekten son derece önemli. Bahriyelilerden, yani deniz kuvvetlerinden söz etmişken Türk Deniz Kuvvetleri şu anda çok kritik bir noktada. Neden? Çünkü İstanbul ve Çanakkale boğazlarından geçişler, Ukrayna-Rusya savaşı, yani tahıl koridoru meselesi bütün dünyanın meselesi. Ve işte bu noktada Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Rusya'da, Moskova'daydı ve Rus mevkidaşıyla, yani Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir araya geldi. Görüşmeden fotoğraf kareleri de şu an ekranda gördüğünüz gibi. Tabii ki bölgesel konular, devam eden Rusya-Ukrayna savaşı, bütün bunlar masaya yatırıldı. Türkiye barıştan yana, barışın tesis edilebilmesi için özel bir gayret gösteren ülke konumunda. Bir de tabii tahıl koridoru konusu var. İşte bu noktada Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bir kez daha tekrarladı. Türkiye tahıl koridorunun devamı için elinden geleni yapmaya hazırdır dedi Hakan Fidan. 17 Temmuz'dan bu yana tahıl koridoru anlaşması artık askıda. Rusya çekildi. Fakat Rusya'nın ikna edilmesi adına işte şu fotoğraf kareleri de son derece önemli.
Sergey Lavrov'un sıcak misafirperverliği için kendisine çok teşekkür etmek istiyorum şahsım ve heyetim adına.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Rusya temaslarına bu sözlerle başladı. Öğle saatlerinde Moskova'da Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la bir araya geldi. Bölgesel ve küresel gelişmelerin masaya yatırılacağını söyledi.
İkili konular ile bölgesel ve küresel meseleleri detaylı şekilde ele alacağız.
Her iki heyetin temasları sonrası Bakan Fidan mevkidaşı Lavrov'la ortak bir basın açıklaması yaptı. Kalıcı tahıl anlaşması ise görüşmenin en önemli maddelerinden biriydi.
Türkiye tahıl anlaşmasının yeniden hayata geçmesi için yoğun bir çaba göstermekte. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu konuya ilgilenen bütün kurumlarımız tahıl anlaşmasının tekrar hayata geçmesi için ilgili muhataplarıyla görüşmelerde bulunmakta. Konuya yönelik ciddi adımlar atılması için ne türden fırsatlar oluşabilir? Buna dikkatlice bakmaktayız.
Fidan, Karadeniz'in canlanması için de elimizden geleni yapmaya hazırız dedi.
Karadeniz'in istikrarı ve barışı için fevkalade önemli. Bu konudaki çabalarımıza devam edeceğiz.
Bakan Fidan, görüşmenin asıl amacının Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin'in 4 Eylül'de Soçi'de gerçekleştireceği görüşmelere hazırlık olduğunu açıkladı.
Liderlerimiz Sayın Erdoğan'la Sayın Putin bir araya geldiğinde bu konuya daha stratejik çerçeveden muhakkak bir bakışta bulunacaklardır. Biz bugün konunun teknik detaylarına biraz daha girerek liderlerimize sunacağımız briefingin ön hazırlığını yapmış olduk.
Temasların ardından görüşmenin faydalı olacağı ve iki ülke arasındaki ilişkilere ivme kazandıracağı kaydedildi.
Dolayı tebrik ediyoruz. Kendisine bu anda üstün başarılar diliyoruz.
İşte Hakan Fidan'la Lavrov'un buluşması önemliydi. Şimdi bundan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya lideri Putin'in buluşması bekleniyor. O buluşmada asıl ciddi adımlar atılacağına eminiz. Şimdi gelelim ekonomiye. Bugün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten çok önemli bir açıklama geldi. Türkiye ekonomisi belirttiğimiz üzere ikinci çeyrekte %3.8 büyüdü. %3.8'lik bir büyüme de Türkiye'deki ekonomi yönetiminin attığı adımlara güven anlamına geliyor ki bunu da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de bir kez daha altını çizerek vurguladı ve istikrar içinde adım atmaya devam edeceklerini belirtti.
Türkiye İstatistik Kurumu Nisan, Mayıs ve Haziran aylarını kapsayan yılın ikinci çeyreğine ilişkin ekonomi performansını paylaştı. Ekonominin yılın ikinci çeyreğinde %3,8 büyüdüğü açıklandı. İkinci çeyrekte büyümeyi net ihracat 6,3 puan, stok değişimi 2,6 puan aşağı çekti. Hane halkı tüketimi ise büyümeye 10,7 puan, kamu harcamaları 0,7 puan, yatırımlar 1,3 puan katkı yaptı. İkinci çeyrekte mal ve hizmet ithalatı yıllık %20,3 arttı. İhracat %9 azaldı. Hane halkı tüketiminde ikinci çeyrekte yıllık %15,6 artış yaşandı. Kamu harcamaları %5,3, yatırımlarsa %5,1 artış kaydetti. Sanayide küçülme görülürken tarım, hizmetler ve inşaat kollarında ise büyüme kayıtlara geçti. Son verileri değerlendiren Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten de dengeli, sürdürülebilir ve kapsayıcı büyüme mesajı geldi. Kaynakların tüketimden çok yatırım, istihdam, üretim ve ihracata aktarılmasını önceliklendiriyoruz. Bu tedbirler neticesinde ekonomimizin dış şoklara karşı kırılganlığını azaltmayı hedefliyoruz. Şeffaf, tutarlı ve uluslararası normlara uygun politikalar sayesinde güvenin temin edilmesiyle öngörülebilirlik arttırılacaktır. Öngörülebilirlik, sürdürülebilir büyümenin sağlanması için gereken yatırım ve istihdam artışında kritik önem taşımaktadır. Bakan Şimşek, uygulanan ekonomi politikasının olumlu etkilerini görmeye başladıklarını vurguladı. İstikrar için gereken adımların atılmaya devam edileceğinin altını çizdi. Önceliğin ise refah artışının toplumun tüm kesimleri tarafından adil paylaşılması olduğunu belirtti.